Sevgili Oğlak ve yükselen Ay burcu Oğlak olan sevgili takipçilerim, aşk artık kontrollü değil, hisle bakmak önemli. Yani kontrol etmeyi bırak, hislerin konuşsun, duyguların konuşsun. Flört ve yaratıcı dünyanda o kadar güzel genişleyecek enerjiler var ki bir relax olalım, kalbimiz ve ruhumuzun ritmine, sözlerine inanarak itiraf edelim, seviyoruz diyelim, aşık olduk diyelim. Bazen otoritenin de içindeki aşk hayata çıkacak. Geçmiş yaşadığınız konular, aşk konusunda acı çektiğiniz evreler ve sizi yıpratan birçok noktada ciddi güzel kararlarla, içinizdeki itiraflarla yüzleşeceksiniz ve bu da size iyi gelecek. Venüs-Neptün kavuşu aile içerisinde çözemediğiniz konuları da masaya yatırırken içinizden geleni de onlara yapılan üvey evlat konumu, bütün mücadele ettim, kimse beni görmedi, ailem için ben kimim diye sorgularınızda rahat bir şekilde onlara ifade ederken içinizdeki öfkeniz de rahatlığa erişmiş olacak. Taşınma konularımız ve taşınmakla ilgili karar verdiğimiz noktada alma kararı vereceksiniz. Hayırlı olsun.